Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizler birlikte orijinalini aratmayacak kadar lezzetli Karaköy poğaçaları yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, Karaköy poğaçamız için 250 gram margarin ya da tereyağı kullanacağız. Tercih size kalmış ama pastanelerde yapılan biliyorsunuz poğaçaların çoğunda margarin tarzı yağlar kullanılır. O yüzden ben de bugün margarin kullanıyorum. Tarifimizde 2 adet yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdık. Yani 2 beyaz bir sarı kullanacağız. 2 tatlı kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Daha sonra bir paket yaş maya ekleyeceğiz. Eğer kuru maya kullanacaksanız da ondan da bir paket ekleyebilirsiniz. Bir çay bardağı da oda ısısında su ekleyeceğiz. Kesinlikle sıcak olmayacak. Yoksa yağın un alma oranı değişir. Bu sefer de poğaçamızın ayarı bir tık kaçar. Normalde hep derim ya mayalandıracağımız zaman ılık su kullanalım, maya yapalım diye. Maalesef bu tarifte tam tersi oda ısısında su kullanacağız. Önce sıvı malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Daha sonra işin içine tuzumuz ve unumuz girecek. Ben sıvı malzemeleri karıştırırken siz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hatta tarifimizi sevdiklerinizle paylaşırsanız bizi daha da mutlu edersiniz. Yağınız mutlaka oda ısısında olsun ki işlem yapmanız daha kolay olsun. Eğer katı bir yağla yaparsanız biraz zorlanırsınız. Oda ısısındaki yağ gördüğünüz gibi hemen avucumuzun içinde elimizin sıcaklığıyla daha rahat eriyor. Evet, artık yeterli. 4,5 su bardağı kadar un kullanacağız. Ama onu hep diyorum yavaş yavaş azar azar ekleyeceğiz. Çünkü hepimizin un kalınlığı ve inceliği farklılık gösterebilir. Ben zaten sonunda hamurun size kıvamını da göstereceğim için 4,5 ya da 4 bardak ekleyip eklemeyeceğinize karar verebilirsiniz. Bu arada bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz. Tuz ayarını kendinize göre de yapabilirsiniz. İsterseniz azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz.
Ben şimdi hamurumuzu tezgaha alacağım ve tezgahta güzelce yoğuracağım. Çünkü bu hamur yoğrulmayı hak eden bir hamur. Birazcık yoğurmamız gerekiyor. Evet, dediğim gibi tezgahta da bir süre yoğuracağım. Çünkü mayalı hamurlar, hep diyorum, ne kadar iyi yoğurursak bize o kadar iyi sonucu verir. Eğer böyle yapışmalar yaşarsanız bir tık undan destek alabilirsiniz. Şöyle hafif tezgahın üstüne unluyorum. Evet, hamurumuz çok güzel bir şekilde toparlandı. Görüyorsunuz çok sert bir hamur değil, oldukça yumuşak. Hani o kulak memesi kıvamı dediğimiz şekilde bir hamur elde ettik. Daha fazla sakın un vermeyin. Bu sefer o Karaköy poğaçasının puf puf yumuş yumuş ama içi dolgun şeyini kaybeder, katı bir poğaça elde etmiş olursunuz. O yüzden bu un miktarı yeterli. Şimdi hiç mayalanmasını beklemeden tepsi mayası yapacağız. Daha sonraki diğer aşamaları sırasıyla anlatacağım. Evet, sıra geldik Karaköy poğaçalarımızı şekillendirmeye. Normalde pastanelerde bunları 60 gram yaparlar. Eğer evinizde tartı varsa, hepsi bir ölçüde olsun istiyorsanız ölçerek yapabilirsiniz. Yoksa da sorun değil. Göz kararı hepsini kendinize göre boyutlandırarak yapabilirsiniz. Evet, benim porsiyonlamam bitti. Şimdi onlara şekil vereceğim. Önemli olan artık düzgün yuvarlak şekli vermek. Mayalanacağı için de tepsiyi aralıklarla dizeceğim. Evet, şekil vermemiz bitti tepsi için. Şimdi tepsi mayalanmasına bırakmadan önce son şekillerimizi vereceğiz. Şöyle elimizle güzelce yavaş yavaş bastıracağız. Şimdi bana demeyin o kadar yuvarladın niye bastırıyorsun diye, ama bunun şekli böyledir. Güzel yuvarlamamızın sebebi daha güzel şekil alması için böyle bastırdığımızda. Öyle saatlerce mayalanmaya da bırakmayacağız. Şimdi üzerine yumurtasını süreceğiz. Daha sonra çatalla izimizi yapacağız. Sadece 20 dakika tepsi mayası yapacağız. Tepsi mayasından sonra da fırınımızı 70 derece fanlı ayarda ısıtacağız ve bir 10 dakika o 70 derece ısının içinde ürünlerimiz duracak. Böylelikle mayalanma süresini kısaltmış olacağız.
Evet, şimdi çatalla o meşhur artı işaretini yapacağız. Karaköy poğaçasının en meşhuru o üstündeki çizikleridir. Evet, ilk tepsimiz hazır. Bu şekilde üzerini örterek 20 dakika mayalanmaya bırakabiliriz. Evet, 20 dakikalık tepsi mayamız oldu. Görüyorsunuz burada bile şu anda 20 dakikada kabardı. Dediğim gibi 70 derece fanlı da ısıttığımız fırınımızda 10 dakikada onu mayalanmaya bırakacağız. Daha sonra 180 derecede kızarana kadar pişireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi 10 dakikalık mayalama süremiz bitti ve öyle saatlerce beklememize gerek kalmadan poğaçalarımız çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi fırınımızın ölçüsünü 180 dereceye getireceğiz ve kızarana kadar pişirmeye devam edeceğiz. Evet, ilk tepsi Karaköy poğaçalarımız fırından çıktı ve artık servise hazırlar. Evet, poğaçalarımızın dokusunu da size göstermek istiyorum. Bakın oldukça yumuşak. Şöyle kırayım, ikiye ayırayım, iç dokusunu da görün. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.